Ali bizim Sage seni çok kötü ghostluyor, haberin ola. Benim geçmişte ghostları nasıl yendiğimi bilenler bilir.
I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs.
Enayi seni bakmam sana.
I back up my actions back with every word and act with class as they hear me snap.
Gel gel gel. Gel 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 gel. Bitti bitti.
Cause I fought and felt the bruise.
Enayi seni enayi.
Now I'm not the one confused. Call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose. Pick a new silver excuse. I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a piece now. Y'all can rest in peace.
Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bugün videoda beni ghostlayan kişiye şapalığa koyacağız. Bakalım video nasıl olmuş, beğenecek misiniz? Abone olup like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar Kick'te her sabah yayın, yayın açıyoruz. Saat sekiz buçuk, sabah sekiz buçuk dokuz gibi, haberiniz olsun. Her sabah yayınlarıma bekliyoruz. Fel fenası ortamımız var. Bakalım Ghost'a şapalığa koymuş muyuz? doksan ping oynuyorum ya. Varşova girdim.
Long.
Ghostlardan dolayı Londra girdim ya. Artı bir kanka. Şu Exos birleri görmeyeyim.
Out three, long out.
Artı bir. Yola hoş geldin.
Bomba!
Ama bir can var hiç mi?
You destroyed my camera on B.
Benim oyun neresi? Oyundayım.
Bomba!
Kada bu arada duydum sanki ben ama yanlış mı duydum ya?
The vault city.
S S U K. Ente. Abi artık her yayın şifım seviliyorsun. Bekliyorum her zaman. Her sabah dokuz buçukta açıyoruz şifı.
Lamp.
Short'ta vur onu.
Tertemiz.
Nice lan, bıçak attı.
One.
I'm going B.
They're rotating, hey hey hey.
Eğlenme sırası bende.
Dead.
Default.
Sağ ol biraz.
Dead.
Bench, bench, don't pick.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Don't pick, he'll die, he'll die, he'll die.
Dead bro.
yüz seksen sert.
Sakin.
Nice try.
Sakin.
Bomba! Çanta yolda. Hadi bakayım.
Nerede? Where the another guy.
Bir düşman kaldı.
Nice. Cypher, we don't know Cypher. Cypher bilmiyoruz nerede. Short'ta. Gözleri karardı diyor.
Lamps.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi. Alır mı satır mı? Ben hiç orada beklemiyordum. Alır mı satır mı?
Tek tabanca.
Orada çıkarırsan olur tabii enti.
Dolduruyorum. Burası. Bomba! A'da eğlenmeye hazır mıyız?
Yes be, tamam. Riski aldım aldım.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Baba şu an var ya Raze ile yanıyor.
Spike.
Over hill.
Aynen tamam kardeşim.
Bomba! Çanta yolda.
Oğlum.
Бля, ну ты игрок, ты игрок.
Oh ne?
Dostlarımı yok edemezsiniz. Bomba dostum yolda.
Ne oluyor?
Patrick! Bomba!
Page seventy.
Kabusa gömülün!
Oğlum ne etti iki kill? Baba ke. Oğlum ben bu map beş ulti falan atmayayım kanka.
Arkadaşlar yattığım yerden kalkmazsam hemen telaş yapmayın.
Kesin misterim ki birini ben ultilerin.
Beni önce bir dürtün. Ölmem ama ölü gibi uyuyor olabilir.
Ben ult ben ultilerin kesin birisini misterim bu arada, onu söyleyeyim. Açtığım ilk yayın top bir yayınıydı, ciddi söylüyorum. Vay vay vay. Şu an açtığım son yayın yani, bugün de immo üç yüz. <laughs> Gelişme var, gelişme var, let's go. <laughs> Geliştik geliştik geliştik.
Bomba! Ultim hazır değil. Dikkat!
Oğlum vallahi. Ya
Spike B'de düştü.
A few moments later.
ulti basacağım.
Бля.
Şu an çok ulti basabilirim.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ayrılık çıktı ama sevda
Burada yetmiş beş derece yanıyorum. yetmiş beş derece mi? Oğlum yanıyorsan iyi. Hani sadece yetmiş beş derecede yanıyorsan iyi.
Бля, браток, ты же видишь то, что я файчусь?
Hani başka başka bir şey ol. Ali bizim Sage seni çok kötü ghostluyor, haberin ola.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Spike yerleştirildi.
Çanta yolda. Gül. Bomba!
Ya sen malsın.
Ayakta kalan son oyun.
Benim geçmişte ghostları nasıl yendiğimi bilenler bilir.
Here.
Ali sen bu ghost'u yenersin, kazanırsın, gömersin diyenler artı bir.
Çanta yolda.
Gel gel gel. Gel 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 gel. Pikte pikte enayi seni, enayi.
B'de düştü.
Duyuyorsan beni attığım olayım. One H P Cypher. Cypher one H P, bir can Cypher. Vurun kanka onu.
Overkill.
Nice oğlum, hadi oğlum. Yeneceğiz. Ghost'u da yeneceğiz. Neyi de atacağım?
Kabusa gömülün.
Gel gel buraya gel. A**ım seni.
Spike B'de düştü.
Ara sıra bazen çıkabiliyor arkadaşlar ağızdan. Yüzsüz. İnkar da etmiyor ki ghostladığını falan. Ghostlamadı.
Çanta yolda.
Sen alt tapta alt tapta alt tapta yakaladım. Bak seni alt tapta yakaladım seni. Gel buraya gel. Alt tapta yakaladım seni. Alt tapta geri zekalı seni. <laughs> Alt tapta yakaladım.
Bir düşman kaldı.
Abi. <laughs>
Dolduruyorum.
Yat oğlum aşağı.
Ты один, ты один.
Bomba!
Mıhladım.
Biliyoruz oğlum.
Vallahi arkadaşlar beni sinirlendirmeyin. Şapalığa korum. Hani ciddi oyunumu koyarsam ortaya hani yaşayamazsınız, tamam mı?
Çanta yolda. Patrick.
Ghost'u da busu da.
Bomba.
Haberiniz olsun.
Bana itaat edeceksiniz. Bana itaat edeceksiniz.
Bir de ünlü mü oldum?
Tut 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 tut. Salıyorum. Bomba. Geliyor. Tut.
Ha baba baba.
The four there, boys.
Çanta yolda.
Enayi seni bak nasıl söylüyor bana.
I'm still.
Nasıl motor oldu bana, nasıl motor oldu? Böyle bak Sage Sage adamı böyle motor ederim, tamam mı? Ghostlama. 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 Manyak.
A'da düşman var.
Backside.
Bomba.
What he say?
Kaç A kaç A baba baba on A on A. on A tutuyor on A. on A baba baba A sayısına bak bak.
Yakala.
<laughs> Yat oğlum aşağı.
Eğlenmeye hazır mıyız? Daha da kalmadı. Bomba! Çanta yolda.
Sana ölmedim ama. Sana ölmedim Sage.
Tabii canım.
Çanta yolda.
İnanamıyorum! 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 Ghost'a var ya.
H P, one elbow.
Ghost'a vuruşu Ghost'a. Bir daha beni Ghost'lama vuruşu Ghost'a. One H P. Bitir. Bitirin. Vur onu. Claw, claw, claw try. Claw, claw try, claw try, claw level.
Let me play first, bro.
Spike yerinde. Ultim hazır.
Nice. Ghost.
Saldıranlar kazandı. Senden ötüyor.
Toast oldu.
Hadi tehlike odasında parti vererek bunu kut.